Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Neşeli Oyuncaklar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makyaj koleksiyonumun ikinci videosunu çekiyorum. Ee, makyaj koleksiyonumun videosunu bayağı bir değiştirdim. Her yerini değiştirdim neredeyse. Ee, kutuların içindeki şeyleri değiştirdim. Yeni kutular getirdim. Yeni eşyalar dizildi. Yeni şeyler geldi falan. Ee, biraz uzun olacak. Çabuk geçeyim isterseniz. Öncelikle ojelerim var. Markaları söyleyeceğim sadece. Rhapsody işte, Garbine, e, My Color, H M, Beauty, Flormar, e, P C ve Rhapsody. Pardon. Ve e, Essence. Bu tür markalar var arkadaşlar. Sonra buraya geçersek iki tane şeyim var benim. İki tane tarağım var. Şunu atabilirim. Sonra e, burada bir tane tahtam var. Genel olarak videolarda da kullanıyorum. Şöyle görüyorsunuz. E, sonra burada kutu var. Kutunun içini göstereyim. Ön, şöyle kutunun içindeki şeyleri göstereyim. Bir tane Schwarzkopf'un saç kremi. Syoss'un saç kremi. Yine Syoss'un saç spreyi. Sonra Shein'in parfümü. Şunlar iki set olduğu için bu da koltuk altı losyonu. Ee, bir tane fondöten var. Essence'ın. Sonra e, Mori Mori'nin bir tane parfümü var. Ee, Balea'nın bir tane şey var. B B kremi var. Ve yine Balea'nın bir tane yüz kremi var. Sonra Benri'nin bir tane pamuğu var. Gratis'ten almıştım. Burada da üç tane deodorantım var. Biri Mori Mori'nin Free şey var. Biri Tango'nun Flowers adlı deodorantı var. Biri Emotion'ın Ocean Fresh adlı var. Lacelo'nun el kremi var. Şurada Arkonam krem var. Burada Kipa'dan aldığım bir tane aseton var ve az kaldı. Ee, burada da Colors'ın bir tane parfümü var. Üç tane mumum, altı tane mumum var burada. Burada taçlarım var. Hatta bir tane şöyle göstereyim. İki tane var burada. Biri tüllü, biri tülsüz. Bir tane böyle şey var. Kırmızılı. Bir tane de prenses tacı olan var. Şu şuna geçersek. Burada arkadaşlar mesela şöyle göstereyim. Dört tane maskaram var. Biri ee, şöyle Oni'nin. Biri Avon'un. Bir dakika. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, biri Oni'nin şöyle besleyici maskarası.
Bir Avon'un, çok beğenmiyorum ben bunu. Böyle bir tane maskarası. Ee, M A C'in Waterproof adlı maskarası var. Esnek bu. Güzel. P C'nin en sevdiğim Volume Security adlı, bayağı kullandım ve bayağı kirpikleri tane tane yukarı kaldıran bir tane maskarası. Burada üç tane kapatıcı var. Şöyle bir tanesi böyle normal sivilce kapatıcılardan. Lip gloss şeklinde. Böyle. Sonra Locura'nın kapatıcısı var, var böyle esnek, böyle güzel fırçalı. Ve ruj şeklinde Cover Stick in bir kapatıcısı var. Bu şekilde. Sonra ee, şöyle göstereyim ki burada şeylerim var. Şu tombul dudak kaleminden. Şunlar da dudak kalemi. Böyle göstereyim. Böyle şeyler var. Pardon. Böyle. Sonra burada bir tane eyelinerım var. Burada da sürmelerim var. Sonra arkadaşlar bu tarafa geçelim. Buradan e, iki tane cüzdan var. Biri köpüşlü, çok tatlı. Buna e, kağıt paralarımı koyuyorum. Buna da bozuk paralarımı koyuyorum. İçinde tam para sesi belli olmuyor ama minyonların bir tane bu da cüzdanı. Doğum günümde geldi ikisi de. Böyle. Sonra burada fırçalarım var. Böyle fırçalar. İçinde de var küçük küçük fırçalar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Şöyle küçük fırçalar da var. Sonra altında böyle çok tatlı e, Fethi, Fethiye'nin Ölüdeniz, yani Fethiye'den Ölüdeniz'den aldığım bir tane çok tatlı baykuşlu defter var. Bu da doğum günümde gelen defter. Bunları çok seviyorum ve okul için kullanmayacağım için buraya koydum. Belki güzel şeyler de lazım olur diye kullanırım diye bir şey. Burada hem siyah lastik tokalarım hem de tel tokalarım var. Şu üstteki kutumda da e, gözlük sileceğim var. E, gözlük kapatıcılarım var. Göz kapatıcılarım. Kapatıcı diyorum ya. İşte kapamalarım ve e, burada bir, birkaç şeylerim var. E, bilekliklerim ve kulaklıklarım var. Bir altında da e, böyle tokalarım var. Çok az tokam var arkadaşlar. Hep kaybettiğim için azaldı. Burada da e, takma tırnaklarım var. Bu çekmeceli kutuma gelelim. Eskiden ben bunu dudak ürünlerimi koyuyordum. Zaten onun birinci videosu da var. Şöyle izlemek isterseniz bakabilirsiniz kanalıma girip. Ee, bir tane böyle şunları yarayasını değiştiren ve yara, band, yara bantları var. Şurada küçük far fırçaları var. Şöyle küçük. Sonra burada Lancome'un bir tane, şöyle göstereyim.
Bir dakika. Buradaki far paleti var böyle. Çok güzel renkleri var. Sonra burada şöyle ikinci çekmecemde bu şekilde şeyim var. Ee, Essence'ın Slight Touch Blush isimli e, on numaralı Edible adlı galiba bir tane allığı var. Şeftali alt tonlu, çok güzel. Bir tane far var burada. Arteca'nın on dört numara, on dört numaralı. Burada aynam var. En alta geçersek de burada e, bir tane maskaram var. Hiç sevmiyorum. Bir tane sürme var. Hiç sevmiyorum. Hepsi de dandik. Zaten leylekten çıkmıştı. Burada pudram var. Çok güzel. Tam tenime uygun. Bu da yine Essence'in Pro Sky isimli. Burada e, L'Oreal'in Color Apple isimli e, böyle far paleti var. üç tane. Ya şu, şu renk hepsine bayılıyorum ama şunu aydınlatma olarak bazen kullanabiliyorum. Burada da arkadaşlar dudak ürünlerim var. Böyle gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar çok karışık. Eski gözlüklerim, e, şampuanlarım, takılarım, e, böyle şeyler var gördüğünüz gibi. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biraz uzun olmasına rağmen inşallah güzel olmuştur. Beğenip abone olmayı unutmayın. Abone olana, olanlara abone oluyorum. Hoşçakalın.